Merhaba, bugün sizinle birlikte ilişki içinde kaçıncı çocuk olduğunuzun önemini konuşuyor olacağız veya ilişkiyi nasıl etkilediğini konuşuyor olacağız. İlk çocuk ve son çocukla başlayalım. İlk çocukla son çocuk evlendiğinde ilk çocuk prosedürcü olduğu için, son çocuk şımarık ve yaratıcı olduğu için ilk çocuk son çocuğu idare edene kadar bu ilişki çok eğlenceli şekilde devam eder. Ta ki ilk çocuğun sabrı bitene kadar. Sabrı bittikten sonra ilişkide problemler yaşamaya başlarlar. Son çocukla son çocuk evlenirse ne olur? Son çocuk tabii ki dediğimiz gibi şımarık, yaratıcı, konuşmayı çok seven, manipüle etmeyi çok seven çocuklardır. Buradaki en büyük handikapımız şurasıdır. Parasal anlamda sıkıntı yaşarlar. Çünkü kural ve düzen olmadığı için onlar hayatlarını nasıl geliyorlarsa öyle yaşarlar. Eğer iki son çocuk da hayatlarını düzene koymayı becerebilirlerse çok eğlenceli bir ilişkileri olur. İlk çocukla ortanca çocuk bir araya geldiğinde, bir ilişki yaşamaya başladığında ortanca çocuk değerlilikten beslendiği için, ilk çocuk da kuralcı ve prosedürcü olduğu için ilk çocuk sürekli ortanca çocuğu eleştirir ta ki ortanca çocuk bundan sıkılana kadar ve sıkıldığında ilişkide problemler yaşamaya başlarlar. Ortanca çocuk ortanca çocukla evlendiğinde ikisi de çok ketum ve kendi içinde kaldıkları için birbirlerine değerli olmayı hissettirmeyi unutabilirler. Bu da bir süre sonra kapalı sistem olarak ilişkilerine devam etmelerini sağlar. Son çocuk ve ortanca çocuk evlendiğinde son çocuk tabii ki ortanca çocuk tarafından idare edilen ve değerlilik hissiyle beslenen bir ilişki düzeyinde devam eder. Aslında baktığımızda burada ilişkisel anlamda kaçıncı çocuk olduğumuzun ilişkimizin üzerinde çok büyük etkisi vardır. Bunları bilirsek eğer bunlara göre davranmamız çok daha kolay olur.